Anlatır mısınız nasıl başladığınızı? Sene burada.
Paşam ilk sene başladığımız zaman bütün bu görülen ağaçlı yerler bir tek ağaç bile yoktu. Çöl halindeydi. Karşıki derelerin içerisinde bir çadırla işe başladık. Amerika traktörlerinden Fordson aldık ve bu suretle mebdi olarak işe başlamış olduk. Birkaç sahada ziraatı mütevekkil bir sahada yapmak için makinalı ziraata ehemmiyet verdik. Hayvanata fazla miktarda ehemmiyet verdik. Ve beş sene zarfında bir milyona yakın ağaç diktik, meyve bahçeleri yaptık, bağ yaptık ve yedi bine kadar koyun yetiştirdik. Paşam dört yaşında. İlk yavrusunu aldık. on sekiz okka kadar yevmiye süt verir. Simental. Kırım üzerine geliyoruz paşam. Simental üzerine ve bir de Hollanda üzerine. Bu halis bir simentaldir.
Burada bu kişi mi daha büyük? Şey ha, daha. Bu diğer renkli inekler hangi cinsidir?
Paşam ekserisi Kırım'dır. Kırım İsviçre'dir ve Hollanda vardır. Hollanda'yı bilhassa yerlerle birleştirip en yüksek dünyada süt veren Hollanda cinsidir ki yevmiye kırk litre kadar verir. Yerlilerin hem cüsselerini yükseltmek hem süt kabiliyetlerini çoğaltmak için kruazman yaptırmak, melez yaptırmak esasına görüyoruz.
Ee, neler şey, iklime alıştırıyorsunuz.
İklime alıştırıyoruz paşam.
Bu yerli ineklerden daha büyüktür.
Daha büyük paşam. Bunların yavruları paşam hem süt üzerine ve hem de et üzerine en yüksek.
Millet